Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi altı Ağustos bir Eylül haftası kağıt falları yapıyorum Balık Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, özel açılım yapıyorum arkadaşlar. Yorum kısmına şey, telefon numaramı bırakacağım. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Aramayın lütfen, mesaj yazın. Ben size dönüş yapacağım. Evet. Bakalım bakalım Balık Burcu neler söyleyeceğim. Bakalım bir bakalım. Halen sönmüyor. Söndürmeye çalışıyorum. Sönmüyor. Evet. Yollarla mı ilgili bir sorun yaşıyorsunuz? Sürekli bir yere gidip mi geliyorsunuz? Yolla mı uğraşıyorsunuz? İnsanlarla <clears throat> uğraştığınız bir mücadele ettiğiniz bir durum mu var? Aslında çok aydınlık, temiz, her şey çok iyiyken bir anda bir insanlarla bir karşı karşıya kalmak bir durumunuz olmuş veya olacak arkadaşlar. Ve burada karşı karşıya kalmakta buradaki bir karşınızdaki insanla bir mücadele içine girmenize neden olacak. Ve bu durum belki de tamamıyla ya yollarınızı ayıracaksınız ya da bir uzakta, yani uzağa bir yere gitmek isteyeceksiniz. Biraz uzaklaşmak isteyeceksiniz gibi bir durum. Alıp başımı gideyim, biraz uzaklaşayım veya da uzaktan birini bekliyorsunuz gibi. Ama her konunuz neyse buradaki durum bir diğer kişiyle böyle bir karşı karşıya kalmanız olacak. Eşiniz, sevgiliniz, aileden bir insan, yani sizi bir şey karşıya get-, karşı karşıya getirecek. Belki de iki kişi karşı karşıya getirecek. Üçüncü kişiler karşı karşıya getirecek. Bu durum sizi bir şekilde artık bu durumdan kaçamayacaksınız. Bu kozlarınızı paylaşmak, ondan sonra yüzleşmek zorunda kalacaksınız gibi bir durum var burada. Evet, burada yaşarken de tabii ki daha sonra bakın burada da iki kişi var. Böyle e, seyircisi çok olur kavganın, izleyeni çok olur diyorlar ya. Burada da iki kişi uzaktan sizi izliyor gibi bir durum var. Kafa kafaya vermişler, böyle yaslanmışlar. Keyfini çıkara çıkara izliyorlar. Ee, eden bulur arkadaşlar. Hiç kimsenin yanına hiçbir şey kar kalmaz. Büyük söyleme, sen de tadarsın bir gün bir laf var ya, sen de yaşarsın. Bu yüzden böyle bir şey, böyle bir durumla karşı karşıyasın. Burada da ya hamile ya da artık karnınız şişmiş, yani artık bir şeyleri taşıyamaz hale gelmişsiniz. Yeter artık benim çektiğim bu mutsuzluklarım, bu stresli durumlarım, bu korkularım, artık yaşadıklarım veya yaşattıklarım yiyilip yutulur gibi değil. Ben artık gerçekten taşıyamaz hale geldim dediğim bir dönem. Evet, bir bakalım.
Burada baktığımda arkadaşlar, ondan sonra tamamıyla belki de bu durum seni maddi manevi bir zorluğa yaşamana doğru götürdü, götürecek veya götürmüş. Ee, her ikisini belki bu karmaşayı çözüp her iki yoluna koymak, kendi hayatını yoluna koymak, ondan sonra e, hayatını düzene koymak tabii ki biraz e, gerçekten yorucu bir süreç oldu, olduğunu gösteriyor. Ama daha güzel bir kapının da artık bundan sonra güneş doğuyor. Çok güzel bir kapı açılıyor bundan sonra sana. Ve bu kapıdan, e, bu e, açılan bu kapıdan belki de daha da güzelliklere doğru gideceksin. Daha aydınlığa doğru gidiyorsun ki bu doğru. Bu durum belki de aldığın karardan sonra olacak veya işte e, bu durumdan çıkmakla olacak. Ve orada yaşadıkların veya o kişiyle ne gerekiyorsa bütün orada yaşayıp daha sonra artık yoluna belki e, alacağın kararda daha aydınlığa doğru, daha e, maceraya ama daha aydınlığa doğru gideceksin. Belki de bu dönem, belki de kim bilir kendi artık ayaklarının üzerinde durmak, kendi yoluna gitmek, kendi hayallerine gitmek olabilir diye düşünüyorum. Evet ama bazen de duracaksın böyle, belki ben doğru bir karar mı verdim, yanlış bir karar mı verdim? Hani bir anda bu bir anda bir karar verdim, bu doğru muydu oldu, yanlış mı oldu da bunu da bazen düşünmeden edemeyeceksin gibi gözüküyor. Evet, şöyle bir bakalım yine detaylar, detaylar da gizlidir diye bir laf var. Burada da bir insan var yani bakın burada da bir insan var. Ee, biraz olayların şeyinde dışarıda kalıyor gibi bir durum. Yani olaylara fazla müdahale etmeden dışarıda kalmayı tercih eden bir insan var. Hani biraz bunlar bağırsınlar, belki çağırsınlar, kendi kozlarını paylaşsınlar. Ondan sonra şöyle bir sakinlik, dinginlik bakın. Dinginlik, yollar, sakinlik bir sürece gireceksiniz. Evet, dışarıdan birileri hayatınıza müdahale ediyor arkadaşlar. Buna dikkat edin biraz. Hayatınıza karıştıran dışarıdan birileri var diyor. Bir değil iki kişi. Evet. Sonra bakın bir adım, kocaman bir adam eğbeli böyle. Görünüşte bakarsın yani kalıbına, hani kalıbı büyük. Bakın şöyle. Bir kolu, bacağı, eli ve bakıyor böyle kızgın.
Burnu biraz uzun mu yoksa burnu kemikli mi bilmiyorum, bir adama benziyor. Bakın. Ee, gözlük mü takıyor, yüzmeyi mi çok seviyor? Sporcu bir yanı da varmış gibi duruyor arkadaşlar. Yani hani vücudunu geliştirmiş. Ee, alt dudak, üst dudak, alt dudak, üst dudaktan daha kalın gibi gözüktü. Gidiyor ama bakın geriden de yandan bakıyor yani bakın yandan bu iki kişiye bakıyor. Veya hani sana bakıyor. Bak sen burada tamamıyla arkanı dönmüşsün. Sana bakıyor burada. Böyle de baktığımda. Bir de nazar varsın. Nazar. Bakın burada göz var. Nazar var. Hani de nazar. Nazar değmiş diyebiliriz. Ee, burada U harfi böyle de baktığımda N harfi. Yani burada yeni olaylar, olaylar yeni olmuş belki. Yeni olaylar, yeni kişiler, yeni başlangıçlar. Evet. Ama bu durum güzel bir şekilde çözülecek. Yani güzel bir şekilde çözülecek. Ne olursa olsun. Ben burada size çok güzel bir kapı açılacağını düşünüyorum. Çok güzel bir kapı açılacak. Ve daha aydınlık, daha ferahlı günler sizi bekliyor arkadaşlar diyebilirim. İstediğin hayatına, burada biraz sezgilerine kulak as. Kendini böyle, kendi canın ne istiyorsa onu yap. Gerçekten burada söyleyebilirim. Ee, burada özellikle biraz daha konuşmaların, iletişimin çok önemli olacağını düşünüyorum. Ee, içinden ne geliyorsa, konuşmak ne istiyorsan, e, içinden kalmasın, bütün her şeyini e, konuş yani, dök burada söylüyor. Karşıdaki kırılırmış, incinirmiş, hiç umursama. Anlatabildim mi? Dök yani. Ha ben e, daha nasıl olur benim hayatım? Eğer gerçekten bir ayrılık varsa bundan sonra hayatım nasıl olur? Çok güzel olacak. Yeni, yeni kapı, yeni aşk hayatına girecek.
Ondan sonra çok da güzel olacak yani söyleyebilirim. Daha tutkulu bir aşk. Daha sana karşı daha e, tutkusu olan, böyle aşırı böyle ne bileyim tutku besleyen, arzu besleyen, seven, sevgiden çok arzu, istek, seninle zaman geçirmeyi çok seven, birlikte olmayı çok seven, seninle ayrı kalmak istemeyen bir durum olacak. Güzel dedi. Güzel de bırakalım. Bu kapı sana çok şey getirecek, çok şey açacak. Çok güzel fırsatları açacak. Ya böyle bir insan çıkacak ya da böyle bir insan böyle baka kalacak senin yaşantına. Aldım, kabul ettim deyin sevgiyle. Arkadaşlar sizin sizi bulsun. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.